Olursa Ekim'e kadar, olmazsa tikime kadar. Tik tik, hani şu tikler var ya, onlardan hemen sizin aklınız başka yere gitti değil mi? <laughs> Çok çok kötü niyetlisiniz siz. Her Ekim ayına girdiğimizde aklıma o tekerleme gelir. Olursa Ekim'e kadar, olmazsa tikime kadar. Tik tik tik. <laughs> Neyse, Ali Veli kırk dokuz elli, Ayşe Fatma Göbek Atma her pazar olduğu gibi karşınızda gündeme dair ahkam keseceğim eğer müsaade ederseniz. Gündem o kadar karışık, o kadar allak bullak, o kadar, o kadar olur. O kadar olur. Nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli bir haftadır. Şimdi sokakta ne var ne yok. Şimdi bütün dünyaya, bütün dünyaya değil de tabii tabii dünya dünyaya, bütün dünyaya, elbette Türkiye'mize sokaktan bakınca nasıl görünüyor? Sayın Cımbırbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, şimdi saygımız kendisine sonsuz. Halkın seçtiği bir cımbır başkanıdır. O yüzden saygı duyuyoruz ama söylediklerine de anlam veremiyoruz. Ne dedi Sayın Cımbır Başkanımız? Ha, ne dedi? Dedi ki enflasyonu hızla düşürebilme kabiliyetine sahibiz dedi. E ben de sorarım sokaktaki adam olarak Sayın Cımbır Başkanı abimiz. Bak ben herkese abi demem. Sana abi diyorum. Niye sana abi diyorum abi? Bak abi dedim yine çünkü seni halk seçti. Biz seçtik, oy verdik. Dedik ki bize huzur ver, bize rahat ver, bize bereketli bir ülke ver, bize ekonomisi güzel, güzel bir ülke getir dedin. Sen demiştin verin bu garibe yetkiyi, bakın faizle şunla dolarla molarla nasıl mücadele ediliyor, ediliyor, liyor. <clears throat> Gıcık yaptı. Tabi dolara alışık olmadığımız için ağzımız böyle dolar deyince <clears throat> gıcık yapıyor. Gıcık yapıyor. Neden? Çünkü milli paramız eridi. Gitti. Vicdanen rahatsız oluyoruz biz. Biz sokaktaki adam olaraktan biz bunun ıstırapını çekiyoruz. Markete gidince bir de bakıyoruz. Geçen sene yüz liraya aldığımız ürünü şimdi nah yüz liraya alıyorsun. Alamıyorsun. Sayın Cımbır Başkanı, şimdi sen diyorsun enflasyonla mücadele edecek, enflasyonu düşürebilecek kudrete, ondan sonracığıma güce, ondan sonracığıma kabiliyete, marifete, yeteneğe sahibiz diyorsun. Ee, niye düşürmüyorsun Sayın Cumhurbaşkanı abimiz? Bak yine abi dedim. Ben herkese abi demem. Sana diyorum. Halk seçti seni. Şimdi seçimler yaklaşıyor. Biz de sana soracağız sandıkta. Diyeceğiz ki bizim de seni düşürebilme kabiliyetine sahibiz ona göre. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı tekrar aday olacak ya, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konuşuyor. Kemal abi aday olacak mı olmayacak mı? Ama sanki diğer ortaklar arasında biraz problem var gibime geliyor benim. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Ke- Kemal Bay Kemal Kılıçdaroğlu abimiz, bak ben ona da abi derim. Abi derim.
Dürüst olduğu için abi derim ama başarılı olmadığı için başarılı değil. Şimdi Allah var ya. O kadar seçim girmişsin, kaybetmişsin. Başarılı olduğun söylenemez Kemal abi, kusura bakma. Şimdi Sayın Cımbır Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan aday olacak. Sonracığıma Sayın Kemal Kılıçdaroğlu abimiz aday olacak mı olmayacak mı belli değil. Belki de Mansur Yavaş abimiz olacak. Belki Ekrem İmamoğlu abimiz olacak. Sonracığıma Ersan Şen abimiz çıktı. Ersan Şen abimiz dedi. Ben de dedi Cumhurbaşkanı adayı olabilirim dedi. Gelirse teklif olabilir dedi. Dedi. Kim dedi? Ersan Şen abisi, Ersan Şen abimiz dedi. Bak ona abi derim abi. Canavar gibi abimiz ama Cımbır Başkanı olabilir mi? Çok emin değilim. Aynı zamanda Serdar Savaş vardı. Profesör doktordu zannedersem. O da çıkmıştı demişti. Ben de Cımbır, Cımbır Başkanı olacağız demişti. Daha sonracığıma Sinan Canan var. Sinan Canan bilim insanı. Twitter'dan yazdı. Cımbır Başkanlığına adaylığını koyabilirim dedi. Adaylığımı koyabilirim dedi. Sonra ben de be, benim başım kel mi? Ben de koyuyorum Cımbır Başkanlığına adaylığımı, adaylığımı Sayın Muharrem İnce koyacak. Büyük bir ihtimalle. Belki Ümit Özdağ abim koyacak. Muharrem İnce abim koyacak. Benim neyim eksik? Bak boyum uzun. Boyum uzun. Gerçi biraz diplomam kısa ama olsun. Sayın Cımbır Başkanımızın diploması tartışılıyor. Ne kadar uzun diploması, onun da boyu uzun. Benim de boyum uzun. Benim de diplomam biraz kısa dediğim gibi az önce de dedim. Hep tekrardan ediyorum. Şu monta kayıyor delikanlılığa şöyle şey vermeyelim, böyle Külhan Bey gibi durmayalım. Yani şöyle adam gibi karşınızda duralım. Şu külahımızı da düzeltelim. Takkemizi de düzeltelim. Ne diyordum? Ben de Cımbır Başkanlığına adaylığımı koyabilirim icabında. Koyayım mı? Koyayım mı? Koyayım mı? Ha? Koyayım mı? Ama boyum uzun, diplomam kısa. O yüzden benim şu anda Cımbır Başkanı adaylığına, adayı adaylığına olmama çok böyle mümkün görünmüyor. Her ne kadar Sayın Cımbır Başkanımızın mevcut Recep Tayyip Erdoğan dünya lideri namıyla anılan Sayın Cımbır Başkanı'nın diploması tartışılıyor olsa da benim şimdi apaçık benim. Sadece lise diplomam var. Üniversite sınavlarına giriyoruz. Giriyor, giriyoruz işte, giriyoruz ya, çaktırmayın, giriyoruz. Neyse yani ben de isterim sokaktaki adam olaraktan Ali Veli kırk dokuz elli Ayşe Fatma göbek atma diyerekten neyim eksik, ben de Cumhurbaşkanı olabilirim. Olabilirim değil mi? Bu kadar kolay değil elbette. Elbette değil ama olsun. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne yapacağını heyecanla, merakla, sabırsızlıkla bekliyoruz. Sadece biz değil, sadece sokaktaki insanlar değil. Aynı zamanda Cımbır İttifakı var ya, Cımbır İttifakı. Onlar da heyecanla bekliyorlar. Acaba Bay Kemal mi aday olacak? Acaba Mansur abi mi aday olacak? Acaba Ekrem abi mi? Ekrem İmamoğlu abi mi aday olacak diye heyecanla bekliyor. Devlet Bahçeli abi var ya, ben ona zaten abi demekten artık imtina ediyorum.
Çok fazla ona abi demek istemiyorum ama gerçek bu. Ekim ayına girdik. Sonbaharı da yavaş yavaş yarılıyoruz. Yaz bitti, nasıl geçti anlamadık. Ne demiştim girerken? Olursa, kim olursa olsun aday, olursa Ekim'e kadar, olmazsa haydi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, hayırlı pazarlar dedim ama ben bir şeyi unuttum. Esas meseleyi konuşmayı unuttum. Sayın Nurettin Nebati abi, bitiyorum ben o adama be. Bitiyorum. Ona değinmeden gitmek istemedim. Daha doğrusu gittim, hop geldim. Gittim, geldim, gittim, geldim. Bu konuya değinmeden geçemeyeceğim. Ne dedi Sayın Nebati abi? Bak Nebati abi, ben herkese abi demem. Sana abi diyorum. Sen çok komik adamsın ya. Nasıl konuşma yaptın öyle abi ya? Ne, ne dedin, ne dedin?
Heterodoks yaklaşım günümüze giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle.
Abi süper var ya, ben hayatımda, ömrü hayatımda senin kadar ekonomiye hakim, senin kadar ekonomiden anlayan, senin kadar ekonomiyi yemiş, yutmuş, bitirmiş, aynı zamanda tuvalete gidip çıkarmış birini görmedim. Bak aha, iki önüm, iki gözüm, iki önüm, iki gözüme aksın. Bak burada söylüyorum. Nebati abi sen aslında var ya çok acayip komedyen olman lazımmış abi ya. Senin hakkını yiyorlar. Bence sen bırak. Bırak siyaseti abi. Bak ben herkese abi demem. Siyaseti bırak, komediye başla. Yemin ederim. Bak Allah belamı vermesin. İki önüm gözüme aksın. Sen var ya, sen büyük komedyen olacak adamsın ya. Çıktın, konuşma yaptın. Böyle izledim var ya, böyle, böyle, böyle gözlerimi açtım böyle. Fal taşı gibi açtım gözlerimi. Ağzımı da açtım böyle. Ee, baktım, dedim ki ya Nebati abi ne diyor ya? Süper ya, süper. Sana hayran olmayan ölsün Nebati abi. Bak ben herkese abi demem. Sana abi diyorum. Neden abi diyorum? Sen çok komik adamsın ya. Yemin ederim var ya, her ne kadar senin için diyorlar yok FETÖ'ye gitti, FETÖ'yle fotoğrafları çıkmış bilmem ne falan filan, Inter, Milan gidebilir. Gitmeyen AK Partili mi var FETÖ'ye? Herkes gitti. Hatta FETÖ'nün okullarına gitmeyen AK Partili'nin çocuğu mu var? Yok. Hatta Berat Albayrak, damat Berat Albayrak'ın çocukları bile FETÖ okullarına gitti. Ama nedense onlara kimse bir şey demiyor. Hemen çıkıyorlar. Yok Nebati'nin hoca efendisiyle fotoğrafı çıkmış. Olsun, çıksın ya, çıksın. Komik adam.
Komik adam ya. Onun gibi bir daha Türkiye Cumhuriyet siyasi tarihine Nebati abi, Nurettin Nebati abi gibi adam gelmez. Bak adam gelmez. Başka bir şey gelir mi bilmem. Hazır adam gelmez derken aklıma geldi. Sayın Cımbırbaşkanı hafta içerisinde bu Abdülhamit'le ilgili yok toprak kaybetti, yok kaybetmedi, yok şöyle böyle dedi ya. Çıktı o da Sayın Cımbırbaşkanı dedi gram toprak kaybetmedi Ab- Abdülhamit, Hazreti Abdülhamit. Gram toprak kaybetmedi. Sonra tarihçiler çıktı dedi ki yok dedi iki Türkiye büyüklüğünde toprak kaybetmiş de yok bilmem neymiş. Ayıp ayıp. Siz koskoca Cımbır Başkanımızdan daha mı iyi bileceksiniz? Siz koskoca Nebati'den ekonomiyi daha mı iyi bileceksiniz? Adamlar çıkıyorlar hetero metero ortodoks motor, ortodoks falan filan hop anlatıyorlar ekonomiyi. Siz hala tıraş yapıyorsunuz. Neyse ne diyordum? Başta dediğimi bir daha söyleyeyim. Olursa Ekim'e kadar, olmazsa haydi Allah.